<laughs> Arkadaşlar kendimi tanıyamıyorum. Bu ben miyim? Burada kaşlarımın renk farkına bakın saçımda. Ama zaten onları doldurduğumda kalemle gidecek. O yüzden boyamama gerek yok. Saçımı siyah boyadım falan sanacak muhtemelen. Siyah değil, hep kahverengiye boyuyorum. Koyu kahve, saçım böyle siyah renk veriyor. Burada bütün saçımı boyamadım. Sadece şu önleriyle sarı yerleri boyadım. Geriye kalan kendi rengi direkt böyle önceden boyadım. Ama şu an böyle kendime bakıp şok geçiriyorum. Hani aynada böyle bakıp bakıp. Ve şurada hafif bir tanecik sarılar kalmış. Onları görememişim arkada kaldığı için. Onlar dedim kalsın bari. Onları dokunmuyorum ama şu an kendimi tanıyamıyorum. Arkadaşlar şimdi fark ettim. Saçımın şurasında bakın şöyle hafif sarı yansıyor, bakın kalmış. Onları saçımı kuruttuktan sonra yapacağım. Böyle küçücük boya alıp yapacağım. Sonra yıkayacağım. Onun için hiçbir şey kalmamış burada. Bu bavulun, çantalarımın son hali. Ve arkadaşlar 33 kilo çıktı. Ama ben içindeki kıyafetlerden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü kıyafetleri çıkarttığım zaman bayağı bir düşüyor. Muhtemelen normalde hiç kargo yapmayı planlamıyordum ama onları kargolayacağım. Yarısını yarısını bavulda tutmaya devam edeceğim ama artık hiçbir şey yapmayacağım. Zaten alacak her şeyimi aldım. Burada albümler var. <laughs> Bunu kargolayamam. Bu direkt kabin bagajı zaten. Bizim amacımız bunu zayıflatmak. Öyle yani. Bir şey daha yapacağım. Yastık kılıfı hilesi yapacağım için kıyafetlerin yarısı zaten çıkmış olacak. Bavul boşalmış olacak yani. <laughs> Bu benim yeni saçımda yeni halim. Bazı arkadaşlarım şeyi söyledi beni görünce. Böyle bir de saçlarım da koyu oldu. Böyle sanki bir de makyajım da hep normal yaptığım makyaj ama şey gibi gözüküyor. Korelilere benzemişsin dedi böyle bir de saçları koyultunca. Şu an saçın ilk hali bu. Artık böyle kullanacağız arkadaşlar. Ay çok garip geliyor. Alışamadım hala kendime. Evet arkadaşlar. Bu arada bunu nereden aldığımı sorarsanız böyle Temu'dan aldım. Çok kullanışlı bir şey gerçekten. Böyle anahtarlarınızı falan takabilirsiniz. Göçüm de burada. Ay. <laughs> Evet arkadaşlar, o an bıraktık ve ayrılacağız. Işıktan dolayı göremediğim için çok kalmış. Böyle turuncu oldu falan ama çok istemiyorum. Neyse geçer zaten sonra. Çıkardım ve buraya geldim bu bavullarla. Bir tane kız Allah razı olsun bana yardım etti de. Var ya, bana yardım etti ta şeye kadar. Bu Mor Line'a, yani Gimhae Line'a girene kadar o yardım etmeseydi ben şu anda gelemiyordum buraya. Patronum dedi ki 3:30 gibi geleceğim ben dedi. Saat de 2:45. Erken geldim şansıma. Biraz daha geç çıksam olur mu? Garip geliyor kendimi bu renk görmek. Dedi ki otur istiyorsan dedi, yani bekle dedi. Ben dedim olur. <laughs> O yüzden bekleyeceğim. Umarım sesimi de duyabiliyorsunuzdur. Çok rüzgar var. Ama bir şey diyeyim mi bu arada? Gerçekten bir insanın saç rengi ve yüzü çok değiştiriyor gerçekten. Şu an o kadar farklı bir insana benziyorum ki bir arkadaşım şey dedi. Ben dışarıda görsem seni tanımam dedi. Çok değişmişsin dedi. Böyle bir anda yaşın büyümüş. Hani şu an böyle tam 22-23 yaşlarında gözüküyorsun dedi arkadaşım. Gerçekten saç çok değiştiriyor. Bir de kaş. Kaşlarımı maalesef böyle kullanacağım belli bir süre. Neyse ki kalemim var da kalemle boyuyorum. Hava o kadar sıcak ki. Zaten 28-27 derece mi ne şu an. Arkadaşlar Söyleyeyim. ENHYPEN'ın yeni şarkısı çıkıyor. Aşırı mutluyum yani, öyle böyle değil. Anlatamam size. Keşke albümünü hemen alabilsem ama işte kartım anca ne zaman yenileniyor? 2-3 gün sonra, yani bir hafta sonra mı yenileniyor, o zaman alabileceğim. Görüşürüz. Çünkü yapacağım, kendimi çekeceğim reaction videosu gibi. Aşırı heyecanlıyım. 6 dakika diyor. Moonstruck vibe veriyor. Çıldıracağım. Bakın şurada. 6 dakika diyor. Görüyor musunuz? Son bu kadar heyecanlandığımı Seventeen zamanından hatırlıyorum. Şimdi ben arkadaşlar Seventeen grubunu NU'EST'ten öğrenmiştim. NU'EST işte Face şarkısıyla çıkış yapmışlardı. Arka planda figüranlar vardı. Sonrasında ben yorumlara indim işte Pledis'in yeni grubu, yeni grubu geliyor, Seventeen değil mi onlar falan yazmışlardı. Sonra öğrendim ki figüran olarak oynamış Seventeen üyeleri. Hani böyle anlatamam size. Aşırı heyecanlıyım, aşırı mutluyum. Bilmiyorum bakalım ne olacak. Onları böyle işte o söylediğim zamandan beri takip ediyorum. Yani ediyordum daha doğrusu, böyle bir 10 seneye yakın stanladım onları. Ondan sonra bıraktım. Bir keresinde Manse diye bir şarkıyla comeback yapmışlardı. Yapacaklardı. Ben hiç unutmuyorum. Şimdi eskiler bilir. Eskiden işte köyde veya herhangi bir yerde internetiniz yoksa vın alıyordunuz böyle. Flash bellekli internet taktığınızda internet bağlanıyordu. Benim annem de ondan almıştı. Ondan sonra acaba bilgisayarı takıp ben heyecanla onun şarkı çıkmasını bekliyorum. Böyle Seventeen Months yazıyor falan böyle heyecanla falan. Aynı olayı şu an ENHYPEN'da yaşıyorum. Onun için hiçbir gruba böyle şey yapmadım. Oturup şarkısını böyle beklemedim. Şu an çok heyecanlıyım ya. Anlatamam. Biliyor musunuz? Çok az kaldı. İnsanlar da nasıl yorum yapıyor. Şu an durdu. Arada bir hızlanıyor. Of, çok heyecanlıyım. Yani şu an bir dakika falan kaldı. Bakın zaten yakında işte ilk gösterim başlayacaktır diye söylüyor. Bir dakika kaldı. Bu arada arka planımı da albüm hiçbir şey. Aha. Aha, az kaldı. Oh my god. 4 dakika diyor. Ama ya.
Did you really think I could just stand by and watch you disappear? I told myself it was for you.
Sonradan videoya koymak için çekiyorum. Saçma. Neden bilmiyorum. TikTok'a girdim. YouTube'da da birkaç tane gördüm ama daha çok TikTok'ta. İşte şimdi biliyorsunuz ki ENHYPEN comeback yaptı. Bir iki saat önce falan. Daha bir saat önce. Ve işte TikTok'ta normal her zaman yaptıkları gibi videolar yayınlıyorlar. Videoların altına bir girdim, ENHYPEN'ın videosunun altına Bad Desire şarkısı için çektikleri videonun.
Bir gelip altına Heeseung profili olanlar veya ENHYPEN fanı olan kişiler gelip şey yapmışlar. Sonsuz ENHYPEN daha iyi. İşte ENHYPEN 6 kişi 7 kişi değil. İşte Sunoo da bence Moonbin'le collaboration yapmalı falan. Sonra işte Taeil gibi kendisi de victim. Böyle böyle saçma saçma hani hiçbir şey yok ortada. Dedim ki acaba benim bilmediğim bir şey mi var? Olay mı var? Baktım hiçbir şey yok. Çocuğa durduk yere zorbalık yapıyorlar. Ya bunu yapanlar fanlar. Hani ilk defa böyle bir fandom'a denk geldim. Yani ben ENHYPEN fandom'ının çok iyi bir fandom olduğunu düşünmüyorum. İlk girdiğim zamanlar düşünüyorum ama şu an düşünmüyorum. Gerçekten bence en kötü fandom sayılır. BTS'ten daha kötüler. Yani BTS'in fanları en azından çoğunluğu ergenden oluşuyor ama ENHYPEN'ın fanları daha kötü. Yani kendileri sadece bir üyeyi sevip diğer üyeleri dışlıyorlar. Eğer sen bir grubu seviyorsan bütün üyelerini seversin. Hayır şu da var. Tamam sevmeye de bilirsin. Ancak gelip bunu böyle bu kadar kötü bir dille karşıdaki insana söylemene gerek yok. İnsan o kadar kötü kalpli olmuşlar ki. Hani bu sadece ENHYPEN değil, normal hayatta da geçerli. Sevmediğiniz bir insana da böyle davranmamız gerekiyor. Bu bir zorbalık. Bu söylediğim zaman hayır diyorlar. Evet, bu bir zorbalık. Ve sonrasında intihar ettikleri zaman üzülüyorlar. Ay neden etti acaba? Acaba neden? Senin yüzünden olabilir mi? O kadar sinirlerim bozuldu ki. Hatta arkadaşlar reaction videosu çektim. Ben onu koydum İngilizce olarak ama. Ve onun altına da yorum olarak yazdım sonradan bunu. O kadar sinirlerim bozuldu ki. O yorumları ya da reportlamak yerine hani en kötü gidip cevaplarını verin. Ya da güzel yorumlar yazın. Ne kadar güzel yorum yazarsanız o kadar onlar altta kalır. Çünkü siz reportlasanız bile TikTok şunu diyebiliyor. Ben kötü bir yorum, kötü bir şey görmedim. Birine taciz veya böyle bir yorum bulunmuyor deyip devam ediyor. Kaldırmıyor onu. Bu yüzden böyle yaparak en kötü o yorumların görmesini azaltabilirsiniz. Ben gidip mesela sonu 8 yazdım ve sonrasında dedim ENHYPEN'ın bütün üyeleri de tıpkı onun gibi yemiş. Hepsi çok iyi yazdım. Kudururlar onu görseler. <laughs> Bethany.
Yeah.
But I saw
I open it, I smell it, I'm like, "Oh no."
She's going.
Is this clear?
<laughs> She's going.
This one is
Don't go.
I don't know, but
Kendimi kötü hissediyorum. Arkadaşım giderken ağladım. Şu anda ben şunu söylemek istiyorum. Ben buraya tekrar geri döndüm ve geri döndüğümdeki yeni kişilerin hiçbiriyle arkadaşlık kuramadım. Çünkü hepsi gruplaşmışlar ve mesela sohbet kurmaya çalışıyoruz falan, çok garip insanlar. Mesela bir tanesi kızlardan şey, şimdi gerçek ismi arkadaşlar Yeji.
Ondan sonra kendisine Aurora denmesini istiyormuş ama biz bunu bilmiyoruz. Şimdi biriyle yeni tanışıyorsanız, eğer ismini sevmiyorsanız daha ilk tanıştığınızda bunu söylemeniz gerekiyor. Hani işte ben bunu sevmiyorum, bana böyle böyle dersen daha iyi olur falan. Kız hiç bunu falan da deyip etmedi. Ben ilk işte aa Yeci falan sen de şunu değişebilir miyiz dedim. Daha geldim yine ikinci günü bakın. Kızla ilk sohbet kuruşum. Kız bana böyle yaptı. Bana Yeci deme lütfen. Böyle yaptı. Ondan sonra ben tamam sakin ol <laughs> yani dedim. Sonrasında bir kız daha geldi benimle beraber o günü. 3 gün önce şey oldu. Sohbet ediyorlardı. Ben de o sırada devamını duymadım olayın ama şey oldu. İçeri girdim böyle tesiste. Hani mutfak bölümündeyiz. Şey dedi Yeci bir anda. Bana neden Yeci diyorsunuz ben anlamıyorum. Bana Aurora deyin yaptı bir anda böyle. Kız da böyle şey oldu. Aa, okey falan diye kaldı böyle. Bir ilginç bir kız. Yani bu yüzden işte anlaşamıyorum. Hele böyle insanlara kötü davranıyorsa bir insan kendisi de öyledir diye düşünüyorum gerçek hayatta. Çünkü buradakinde sürekli ayak bölümüne dikkat etmem gerekiyor. Buranın da en güzel yanı görüyor musunuz? Şurada şöyle bölmeler var, eşyalar koyabiliyorsunuz falan ama kötü yanı işte şuraya yaslanmak falan. Bunda da rahatça şuraya yaslanabilirim falan diye düşünüyorum ama biraz bekleyeceğim akşama doğru. Şimdi bavulumu açacağım. Artık rahatça açık bırakabilirim. Çünkü bir daha yeni gönüllü gelmeyecek ben gidene kadar. Bu oda bana kaldı. O yüzden çok mutluyum. Burada vakumlu poşetim var. Kıyafetleri içine koyup işte vakumlayacağız. Bir yandan da buradan izliyorum. Gördüğünüz gibi bu kolideyi çıkardım. Bu arada 7 kiloymuş. 9 kilo da değil. Sonra yarısını bavula alacağım şimdi. Yarısı burada kalacak. Arkadaşlar bu arada bu koliyi ben de görsem gümrükten geçerken derim bu ticarim yani. Bütün albümlerime bakar mısınız? Bunların yarısını buraya geçireceğim şimdi. Size de çekmek istedim. Az önce markete gittim. Oradan dönerken böyle bir yoldan geçiyorum bisikletle. Var ya şansıma şuradaki şeyin adını unuttum. Bakın şurada var. Frenin şeyi kırıldı. Burası tutmuyor. O yüzden bununla gitmeye çalışıyorum. Ve asıl güzel olan da ay. O kadar güzel duruyor ki bir de Manifest'in Snap şarkısıyla dinliyorum ama şimdi değiştireceğim. Duygusal moduma geçtim çünkü. Öyle. Bir de marketten böyle pizza falan aldım. Evet, her gün pizza yapıp sonra gene benim pizza almam gidip. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar arkadaşım ayrıldığı için o da arkadaşım. Normalde ben burada kalıyordum. Burayı temizleyip ettim. Hatta burada eşyalarım vardı. Onları da alıp bu tarafa geçirdim. Buraya da bu aynayı da koydum. Bende de bir tane var. Zaten burada iki tane ayna vardı da birini kendime aldım, birini buraya koydum. Şimdi normalde hiç kimse gelmeyecekti ama 3 tane daha gönüllü gelecekmiş. Muhtemelen birisini benim odama koyabilir patron. O yüzden burayı böyle şey yaptım. Burayı da kendi alanıma göre yaptım. Bakın burada benim peluşlarım var. Oyuncak makinesi kazandım burada. Sonra kendime böyle yer için böyle bir alan yaptım. Şuraya oturup böyle takılıp ediyorum falan diye. Çok tatlış oldu açıkçası. İşte bavulum falan her şeyimi ayarladım. Şimdi yatacağız ve yarın izin günümmüş. Bugün de izin günümdü. Yarın da izin günüm yapmış. Bu yüzden çok mutluyum arkadaşlar. Yarın rahat rahat gezeceğiz.